Uzak Şehir'in yeni bölümü, geçmişin gölgeleriyle geleceğin ateşinin aynı anda çarpıştığı bir kasırga gibi başlıyor. Ecmel'in Cihan'a karşı başlattığı sinsi plan, yalnızca bir intikam değil, aynı zamanda Albora ailesinin kaderini altüst edecek bir savaşın fitilini ateşliyor. Her adımda, her bakışta ve her sessizlikte bir hesap gizli artık. Ecmel'in görünürde sakin ama içten içe fırtına gibi esen stratejileri, Albora konağının taş duvarlarını bile çatlatacak kadar güçlüdür. O, intikamı sabırla yoğurur. Her hamlesi bir satranç taşını andırır, her gülüşü bir maskedir. Fakat unuttuğu bir şey vardır. Bu defa karşısında sadece Cihan değil, aynı zamanda onunla kader birliği yapmış bir kadın, Alya vardır. Alya, Cihan'ı bu kirli oyunun pençesinden kurtarmak için kendi stratejisini kurar. Onun hamleleri, kadın zarafetinin ardına gizlenmiş bir savaşçının kararlılığı gibidir. Gözlerindeki parıltı sadece aşkın değil, aynı zamanda mücadele azminin, dik duruşun ve yıkılmaz bir inancın yansımasıdır. Cihan, Alya'nın bu cesaretini gördükçe kalbinin derinliklerinde yeni bir kıvılcım yanar. Hem gururlanır hem de büyülenir. Çünkü artık Alya sadece onun sevdiği kadın değil, aynı zamanda omuz omuza savaşacağı kader ortağıdır. Ancak bu savaş sadece dışarıda değil, içeride de sürmektedir. Çünkü Şahin'in öğrendiği bir sır tüm dengeleri yerle bir eder. Babasının, Bora'nın ölümünden sorumlu olduğunu öğrendiğinde dünya başına yıkılır. O an, geçmişin tüm anıları, babasının her nasihati, her gülüşü birer hançere dönüşür ve Şahin'in vicdanını paramparça eder. Artık önünde iki yol vardır. Ya ailesini koruyacak, sessiz kalacak, bu yükle yaşayacak ya da gerçeği itiraf edip hem babasını hem de kendini ateşe atacaktır. Vicdanı suskunluğa isyan eder. Şahin sonunda Cihan'ın karşısına çıkar, gözleri yaşla doludur, kelimeler boğazında düğümlenir. "Ben artık susamam," der. Bu itiraf sadece bir gerçeği değil, yıllardır bastırılmış bir insanın içsel çığlığını da ortaya çıkarır. Cihan, Şahin'in yüzünde bir suçlunun değil, vicdanı uğruna yanmayı göze alan bir adamın acısını görür. Bu durum, Cihan'ın içinde bir denge kurar. Affetmek mi, yoksa hesap sormak mı? Ama zaman daralır, çünkü aynı anda Kaya'nın ameliyatı için dakikalar sayılmaktadır. Her saniye, Cihan'ın kalbine bir çivi gibi saplanır. Bir yanda ailesinin güvenliği, diğer yanda sevdiklerinin hayatı.
Alya'nın gözyaşları Cihan'ın ellerine düşerken "Bu savaş bitmeden pes etme," der. Cihan gözlerini kapar ve derin bir nefes alır. Artık korkunun yerini kararlılık almıştır. Çünkü Ecmel ve Demir'in kurduğu tuzağı bozmak için elinde kalan tek şey inancıdır. Alya onun yanındadır. Ne olursa olsun birlikte savaşmaya yemin etmişlerdir. Bu kez sadece bir aileyi değil, aynı zamanda birbirlerine duydukları güveni de savunmaktadırlar. Dışarıda fırtına koparken konağın içinde gerilim artar. Her köşede bir sır, her adımda bir tehlike gizlidir. Demir'in planı Ecmel'in entrikalarıyla birleşince ortalık tam bir karmaşaya döner. Fakat Alya'nın zekası ve Cihan'ın soğukkanlılığı bu oyunu tersine çevirmeye başlar. Cihan'ın yüzündeki öfke artık bir babanın ailesi için göze aldığı savaşın sembolüdür. Her darbe onu yıkmak yerine daha da güçlendirir. Ecmel'in beklemediği şey ise Alya'nın cesaretidir. O, hiçbir tehdide boyun eğmez. Karanlıkta bile yolunu bulan bu kadının varlığı, Cihan'ın kaderini yeniden yazmaya başlar. Kaya'nın ameliyatı için zaman tükendikçe her şey daha da karmaşık hale gelir ama Alya'nın inancı sarsılmaz. O, Cihan'a bakarken "Sen pes edersen hepimiz kaybederiz" der. Cihan ise gözlerini kaldırır, "Kaybetmek yok" diye fısıldar ve o anda kaderin yönü değişir. Çünkü onlar artık sadece iki insan değil, aynı yürekten atan iki cesur ruhtur. Bu kararlılık, Ecmel'in tüm oyunlarını bir bir çökertecektir. Gerçekler açığa çıkar, maskeler düşer ve sonunda Albora ailesi küllerinden yeniden doğar. Ecmel'in kurduğu her tuzak kendi içine çöker. Demir'in gizli planı, Şahin'in itirafı ve Alya'nın hamleleri birleşince Ecmel köşeye sıkışır. Artık kaçacak yeri kalmamıştır. Bir zamanlar kontrol ettiği ipler şimdi onun boynuna dolanmıştır. Cihan ise kazandığı zaferin sessizliğinde sadece bir şey hisseder: ailesinin birliğinin gücü. O an tüm savaşın anlamı ortaya çıkar. Bu zafer sadece adaletin değil, sevginin, cesaretin ve aile bağlarının zaferidir. Alya Cihan'ın elini tutar. "Bitti mi?" diye fısıldar. Cihan hafifçe gülümser, gözlerinde derin bir yorgunluk ama aynı zamanda huzur vardır. "Hayır," der, "şimdi başlıyor." Çünkü her son yeni bir başlangıcın habercisidir. Uzak şehrin üzerinde yavaş yavaş güneş doğarken, Albora ailesi bu kez karanlığın değil, umut ışığının altında bir aradadır.
Onların hikayesi, ihanetten sadakate, korkudan cesarete uzanan bir yolculuğa dönüşür. Ecmel'in planı kaybetmiştir ama bu kayıp, Cihan ve Alya'nın aşkının en büyük zaferine dönüşmüştür. Artık her şey geride kalmıştır. Gözyaşları, korkular, ihanetler. Albora ailesi bir kez daha birlik olmanın, affetmenin ve sevmenin ne kadar güçlü bir silah olduğunu kanıtlar. Bu bölüm sadece bir hesaplaşmanın değil, aynı zamanda bir dirilişin hikayesi olarak hafızalara kazınır. Uzak şehrin rüzgarında yankılanan o son cümle, izleyen herkesin kalbine dokunur. Zafer, inananların olur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü bu hikaye henüz bitmedi. Yeni analizlerde görüşmek üzere, uzak şehrin karanlık sokaklarında umut ışığı yeniden yanıyor. Ancak hikayenin ardında sessizce büyüyen yeni bir fırtına da vardır. Çünkü hiçbir zafer tam anlamıyla huzur getirmez, her son bir başka başlangıcın habercisidir. Ecmel, her ne kadar köşeye sıkışmış gibi görünse de, karanlığın içinden yeniden doğmayı planlayan bir kadının bakışıyla yemin edercesine kendi kendine söz verir. Bitmedi. O söz, geçmişin küllerinden yükselen bir lanet gibi uzak şehrin havasına karışır. Cihan, Alya ile birlikte yeni bir başlangıca yürürken, farkında olmadan arkasında bıraktığı gölgenin hala onu izlediğini bilmez. Şahin'in vicdanı hala tam anlamıyla rahatlamamıştır. Babasının suçunu itiraf etmenin ağırlığı geceleri yakasına yapışır. Rüyalarında Bora'nın yüzüyle uyanır. Alya, dışarıdan güçlü görünse de içinde fırtınalar kopar. Çünkü artık yalnızca Cihan'ın yanında bir kadın değil, aynı zamanda bu ailenin en sağlam direğidir. Konağın koridorlarında yankılanan sessizlik, geçmişin sırlarını fısıldamaya devam eder. Kaya'nın ameliyatı başarıyla tamamlanmıştır ama hastane koridorlarında bekleyen o gergin hava hala dağılmamıştır. Çünkü herkes bilir ki bu şehirde huzur asla uzun sürmez. Ecmel'in kurduğu karanlık ağın bir ucunda hala açığa çıkmamış sırlar Demir'in ellerinde beklemektedir. O sırlar, Albora ailesinin yeniden sınanacağı bir dönemin başlangıcını haber verir. Ve güneş batarken Cihan konağın balkonunda derin bir nefes alır, gözlerini uzaklara diker, kendi kendine fısıldar. Barış en zorlu savaşlardan sonra gelir. Ama bu söz bile kaderin yeni oyunlarını durdurmaya yetmeyecektir. Çünkü uzak şehrin karanlık sokakları henüz son hikayesini anlatmamıştır.